Ben bir Truva atı olarak gelin evindeyim arkadaşlar.
Gelmeyecekse bilelim yani.
Ben de senin gibi fenomen olmak istiyorum.
Kıbrıs'a gelin gidiyorum. Ömür boyu bedava Kıbrıs tatili kazandı. Leyla Kıymaz.
Kıyamam.
Galiba suda bir şey varmış.
Evet. Çok pardon, çok pardon.
Hadi devam. Haydi, haydi, haydi. Bir ayağımız da burada değil mi?
Bu da kullanacağım.
Ne zaman evleniyorum? Rabbimin gösterdiği gün.
Hiç beklemiyorlardı benim burada röportaj yapmamı ama biz yaparız tabii ki.
Ömer'in kalbi çok güzel. Ee,
Ama bugünle alakalı ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Düşünmüyorum. Olsun olsun.
Yani.
Bizim kanımız sarı kırmızı akar.
Değişti. Yazacağım.
Arda seni buraya Tuna'dan istedi.
Evet,
Mesela kim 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 için?
Darısı sizin başınıza.
Hayırlısı diyelim. Çok ayıp.
Evet arkadaşlar, nişan vlogundayız. Hemen yanımızda gelin hanım var. Gelin hanımla bir röportaj yapacağız.
Ne oluyor?
<laughs> Buyurun gelin hanım, merhabalar.
Merhaba.
Ben bir Truva atı olarak gelin evindeyim arkadaşlar. Düşüncenizi alalım. Damat bey daha gelmedi. Neler, nasıl neler?
Bilirim artık. Yani hayırdır bu gecikmeler böyle. Gelmeyecekse bilelim yani.
Aynen öyle. Herkes ayağında kalsın. Çok güzel olmuş. Hemen kombinine bakıyoruz. Güzel oldun. Ee, görüm, görümcesine, görümcesine yalakalık yapıyor. Ama doğru bir yolda. Çok doğru bir yolda.
Yani bu devirde bir görümce kolay bulunmuyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Dediler bana.
Aa, geldi galiba.
Evet arkadaşlar, damat tarafı geliyor, teşrif ediyorlar. Şimdi kendilerini karşılayacağız, içeri alacağız. Hadi bakalım.
Ben de senin gibi fenomen olmak istiyorum. Nacizane bu hediyeleri Ömer kardeşime <laughs> bizzat takdim edeceğim. Selamlar, sevgiler. Şimdiden mutluluklar diliyorum.
Kur'an'la birlikte eşlik ediyorum.
Hanım, merhabalar. Mikrofonu şöyle size takdim edeyim, konuşmak isterseniz. Buyurun.
Şimdi çok heyecanlıyım.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Şu anda ifade edemiyorum.
Heyecanlandı Ömer. Kız heyecan yaptı.
Evet.
Hemen.
En tatlısı benim canım şu anda. Elimdeki çikolatalardan belli.
Gelin hanımdan röportaj aldık. Sizden de alabilir miyiz?
Çok heyecanlı ve stresliyim. Güzel güzel içeri gireceğiz inşallah.
Merhabalar efendim.
Merhabalar, nasıl hissediyorsunuz?
Teşekkür, teşekkür. Ha, nasıl hissediyorum? Heyecanlıyız.
Elinizde ne var?
Baklava.
Ne güzel. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım inşallah.
Tat, tatlı olacak her şey inşallah.
Nasipse darısı sizin başınıza.
Amin.
Amin.
Bil mukabele cemi cümlemiz.
Amin. Amin.
Amin.
Rabbim ömür boyu mutlu, mesut etsin inşallah.
Kıbrıs'a gelin gidiyorum.
Ömür boyu bedava Kıbrıs tatili kazandık.
Evet arkadaşlar, giriş yapıldı. Hemen.
Merhaba. Düşüncelerimizi söyleyelim.
Mutluluklar Leyluş'um, seni çok seviyoruz.
Biz gelin tarafıyız.
Evet.
Gelinin sisterleriyiz. Onu çok seviyoruz. Artık Ömer de bizim kardeşimiz. Onlara mutluluklar diliyoruz.
Ben de aynı düşüncelerdeyim. İnşallah bir ömür mutlu olurlar.
Damat tarafından bazı arkadaşlarımız dedi ki ömür boyu Kıbrıs tatili kazandık.
Evet.
Doğru değil mi? Yani teyit edelim de ondan sonra.
Evet evet.
O zaman önce kahvemizi alalım. Belki gençlerin birbirine sürpriz olabilir kahvede.
Arkadaşlar gelin hanım bize kahve yapar, bize değil damat beye kahve yapıyor. Çok isterse bize de yapabilir, hayır demeyiz. Hemen izliyoruz.
Tuz, tuz. Kilo, kilo var mı? Tuz lazım, tuz tuzsuz olmaz. Kiloyla getirek.
Gelin hanım kıyamıyor, kıyamıyor. Ben dedim tuz koy dedim, olmaz dedim suyuna vodka koy dedim.
Koliyle koysun dedim.
Dedi. Dedi yok illa dedi beyim dedi. Ben dedi dayanamam dedi.
Evet.
Hemen yanımızda bir baldız var. Merhabalar. Bir baldız bir görümce ekibi olarak.
Hello.
Ne kadar tuz koydunuz?
Hiç koymadık. Emir büyük yerden.
Hiç koymam, helal olsun.
Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Umarım ballı bir Türk kahvesi içeceğim. Yok ya, bana Leyla kıymaz.
Kıyamam.
Leyla kıymaz ama arkadaşlarını bilmiyorum.
Efendim?
Yapma. Neyse, tekte içeceğiz.
Tuz eklediniz mi gelin hanım?
Hayır, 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 hayır. hayır.
Hiç.
Galiba suda bir şey varmış.
Tuz ruhu.
Kıyamamış.
Böyle tuzlu kahveyi bu karıştırma yazdı. Tuzlu bana getirmişler. <laughs> İzvacı katılmakla karar verdim. Sizi misafirperverliğinize güven yüzünüzü çok mutluyuz. Sizleri tanımaktan şeref duyduk, şeref duyduk. Biz ilk önce Allah'ın emri Peygamber Efendimiz'in kavliyle kızımız Leyla'yı, oğlumuz Ömer'e Allah'ın izniyle istiyoruz. Annesinden babasından bu izdivacın hayırlı bir şekilde sonuçlanmasını, sizlerin kararıyla sonuçlanmasını talep ediyoruz inşallah.
Ben de e, mutlu olacaklarına inanıyorum. İyi günler olacak. Benim de artık iki oğlum bir kızım oldu. Ben de evet diyorum.
Biz size bu tavrınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kızınız bizim kızımız. Bundan sonra bizim emanetimiz. Gözünüz hiç arkada olmasın. Allah'ın inayetiyle inşallah güzel bir evliliğin temellerini burada atmış olduk. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.
Sizin de öyle. Artık bizim bir evladımız daha oldu.
Çok sağ olun.
Sizin de gözünüz arkada kalmasın.
Güzel bir aileyle tanıştık.
Siz de öylesiniz.
Gerçekten yüzünüz gül diye söylemiyoruz. Çok mutluyuz. İnşallah devamı çok daha güzel şekilde gelecek inşallah.
İnanıyorum.
Allah razı olsun.
Demin duygu patlaması yaşadım. Sevinçliyim, gururluyum.
Biz de aynı şekilde mutluyuz.
Mutluyum. Gerçeğe dönünce insan başka bir duygu yaşıyor.
Mikrofon gelince herkes susuyor.
Evet.
Şu anda çok duygulu.
Espri yapan adam dondu kaldı şu an. Her şeyde bir espri çıkaran, her şeyde bir iyi bir şey çıkaran adam dondu kaldı. Değişik bir duygu.
İnşallah yüzükleri takalım.
Evet, Mehmet abi gel verebilirim.
Hayırlı olsun. Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor.
Kamerayı kapatmayalım.
Kesmiyor, kesmiyor.
Kesiyor mu?
Milletin kesmiyor bana. Kesiyor.
Hadi kesin.
Evet, konuşalım.
Ee, Bize maliyeti biraz yüksek olduğunun
Çok güzeldi, evet.
Biz istesek bu parayı aslında kazinoda arttırıp da koyabiliriz.
geri dönüşünü bekliyorum. Evet, öyle bir teklif de vardı yani.
Teklif vardı ama kabul olmadı.
Miktarı. Tunağan kendine slotta güveniyordu.
Güveniyorum.
Biz güvenmedik ama.
Poker- Poker- Şimdi Ömer elimizi öpecek. Gelmedi ama buraya bizi öpmeye.
Biraz elimizi öpmeye gelmesi lazım.
Ömer'in suratı biraz kızarmaya başladı galiba, nefesle alakalı bir takım problemleri var. Hay maşallah diyelim.
Evet arkadaşlar, pastamız geldi. Pastamıza yakın çekim alıyoruz. Kameramanlarımız hemen.
Aynen, çok derine gitmeye gerek yok.
Önce bu iğrenç şey yapacak mıyız gerçekten? Nasıl oluyordu bu? Ha. Çok pardon, çok pardon. Pasta ne kadar güzelmiş ya.
En yakın arkadaşlarım Kıbrıslı.
Evet, damat bey yanımızda. Damat bey.
Al, al bir şey yiyeyim dur, al bir şey yiyeyim.
Nasılsınız öncelikle? Az başınız dönmüş gibi.
Hala dönüyor. Oo.
Haydi devam. Haydi haydi haydi. Haydi Hanım merhaba. Siz teyzesi oluyorsunuz.
Evet, teyzesi oluyorum.
Nasıl buldunuz bugünü?
Çok, çok güzel, çok da duygusal, çok üzülüyorum. Oğlumuzu verdik uzakta biliyorsun.
Aa. Bir ayağımız da burada değil mi? Aa, ağlamaya başladı.
En güzel günümüzdeyiz. Kötüyüm biraz. <laughs> Ömer'imizi veriyoruz. Mutlu oluyorsa biz de mutluyuz.
Gelin bu tarafa. Manevi annesi Emine Hanım. Emine
Gururluyum, sevinçliyim, üzüntülüyüm. Oğlumuza verdik.
Evet, bir ayağımız Kıbrıs'a diyebilir miyiz?
Herhalde.
Hamide Hanım, Hamide Hanım. Maşallah çok güzel. Kendisi bugün çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim, o sizin güzelliğiniz.
Altınlarıyla birlikte bizi gerçekten büyüledi.
E, yakışanı yaptık, az bile yaptık. İnşallah daha çok yaparız.
Nasılsınız?
Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz.
Evet, kendisi yaptı bunu.
Evet,
Ellerine sağlık diyelim.
Benim de az da olsa tasarımlı emeğim var ama.
Kendi nişanımda da kullanacağım.
Bozkurt yapalım şöyle bir. Coş Bozkurt yap. Türküz, Türküyüz, Atatürk'üz.
Gelin ve damadın Göktürkçe isimleri.
Hı hı. Orada da açıklamaları var.
Açıklamaları var. Saç bağı motifi, eli belinde motifi, koç boynuzu motifi, Tarak motifi, evlilik ve doğum, yıldız motifi, Mutluluk, bereket ve sonsuzluk, göz motifi, kem gözlü ve kötü bakan insanlara korumak için.
Kadını temsil eden, erkeği temsil eder. Kem gözlere karşı koruma.
Bu kalabalığı da ailenin devamlılığı, ağaçlarının birliği. Ayrıca hayat ağacı motifi de var.
Tekrardan ellerine sağlık diyelim.
Bu kadar mı sorunuz var? Hayır ya, bir de bir şeyler sorun ya. Anlatmak istiyorum.
Tamam, ben soruyorum. Ne sıra ne zaman sana geliyor?
Ee, sıra teknik olarak bende.
Evet, ne zaman?
Önemli ne zaman evleniyorum? Rabbimin gösterdiği gün.
Evrim Hanım'ın cevabı bekleniyor herhalde.
<laughs> Ama işte kurumsal mailler atalım.
Sevgili Evrim Hanım, öncelikle e, bizim şirketimizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Burhan da buradan söylüyor, kripto fenerlidir kendisi.
Bu ithamı asla kabul etmiyorum. Trabzonspor Galatasaray maçında Trabzonspor'un yenmesini istemem. Ben Trabzonluyum kardeşim. Ben Trabzonluyum.
Ben Trabzonluyum. Şampiyonu ben tayin ederim.
Çok gayet normal. Bluetooth ben maçı açmak istiyorum. Şu an açarsam herkes duyacak maçı.
Ne büyük dertler. İzleme.
Doğru.
Herkes Galatasaraylı olmak zorunda.
Demokrasiden önce Türkler.
Türk'üz, Müslümanız, Galatasaraylıyız.
Aha. Ama.
Sevdanın kuşlar misali esmer bir akşam vakti senle yeniden doğdum.
Alkış.
Dedikleri kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de, ben aşkla yürürüm ateşe, yeter ki sen ellerimden tut.
Karşımızda Ömer Bey'in manevi abisi Burhan abimiz var.
Merhaba.
Burhan Bey.
Çok mutluyuz, Kıbrıs'a geldik.
Gitmiyoruz ama.
Rabbim tamamını erdir inşallah.
Evet, buradayız. Evet, Ömer'e söylemek istediğiniz bir şey var mı buradan?
Onu çok seviyorum.
E, buyurun beyler. Ha, erik dalı, erik dalı, buyurun.
Eniştesine gidelim.
Ömer kardeşimi kutluyorum. Leyla kardeşimi de aynı şekilde. Allah inşallah tamamını erdirsin. Bir ömür boyu mutluluk diliyorum onlara.
Ömer'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ömer'in kalbi çok güzel. Ee, kendine göre de bir insan bulduğunu düşünüyorum. Mutluluklar.
Salih Bey burada, evet.
Çok terliyim.
Oo. Semih Bey burada kendisi. Ömer'in küçük kardeşi. Evet Semih Bey merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız?
Ben kaçamadım.
Aha, bir saniye. Başrolümüz burada. Leyla. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, nişanlıyım. Siz nasılsınız?
<laughs>
Ben siz röportaj mı?
Ama şimdi sen ne yaptık onunla da yapmamız gerekiyordu o yüzden. Çok haklısın.
Ama bensiz olmuş.
Hayır, sen yanımdan aşkım.
Yok, o hemen gitti, dedi ki Leyla yoksa ben duramam burada dedi, hemen gitti.
Tamam dedi, siz kim oluyorsunuz dedik, bastık.
Yani tamam, en son çekeriz yani şu an. Nasıl
Şu röportajımı bölüyorsun var ya.
Evet, Leyla Hanım'a bugünle alakalı.
Tamam, o kadar yeter.
Yeter. Keselim artık, yeter ya.
Bana hiç sorulmadı nasıl olduğum.
Nasılsınız Ayşe Hanım?
Çok duygulu ve müteşekkirim aynı zamanda.
Kime?
Ee, Ömer'i buralara baş göz etmek de nasip de varmış. Çok mutlu olduk.
çok, Çok doğru.
Ee, Kıbrıs'ı severiz. Bundan sonra beleşe tatil.
Evet.
Tabii tabii.
Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını.
Bizden
sevdalık, geçti bizden sevdalık. Al cebim, al cebimden saçlarını. Şamadi etmeyelim sevdalı edenler ya şamadi. Koy verdin gittin beni, koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın oy, Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni oy, kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar.
Leyla Hanım'ın kardeşi Arda Bey'i çağıralım buraya.
Evet,
Arda kardeşim. Arda Nasılsın?
Selamlar.
Öncelikle Çok yakışıklısın bugün.
Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Düşünmüyorum. <laughs> Düşünecek beynim kalmadı.
Biraz yoruldunuz herhalde.
Biraz.
Buradan peki ablana ve eniştene neler söylemek istersin?
Hayırlısı olsun. Umarım mutlu olurlar istedikleri gibi.
Evet. Şu anda galiba kimsemiz kalmadı. Tunahan mı? Şey yapmasak da olur ya. <laughs> Tunahan Bey, Tunahan Bey. Sizle baş başa bir röportaj yapmak isterim. Ecem Hanım birazcık birazcık ayrılabilir miyiz ya? Bir Tunahan'ı ben, ben Tuna...
Vallahi çok mutluyum. Çok spontane oldu bu şey ama çok güzel oldu.
Evet, evet.
Ömer bizim göz bebeğimiz. Vallahi kız tarafından ağlayanlar oldu ama asıl bizim ağlamamız gerekiyordu bence.
Evet, ben zaten gözyaşlarımı şurada tuttum tam olarak.
Yani-
Gözlük vardı belli olmuyordu.
Yani halen de ağlamayacağımızın bir garantisi yok zaten.
Peki buradan Ömer ve Leyla'ya neler söylemek istersin?
Ömer ve Leyla ikisi de büyük Galatasaraylı, büyük Türkçü. Onlardan çok fazla çocuk bekliyorum. Her biri de Türkçü ve büyük Galatasaraylı olmalı. Yani ben sadece bunu bekliyorum.
Çok doğru.
Öncelikle sağlıklı, sonrasında da Türkçü ve Galatasaraylı bir sürü kız ve erkek evlat istiyorum onlardan.
Sağlıklı, saatli olsun bence. Galatasaraylı olmasına gerek yok diyorum. Ben.
Saatli olsun, sonra da Türkçü ve Galatasaraylı olsun.
Tabii Türkçü olsun ama Galatasaray kısmı tamamen şey.
Olsun olsun.
Yani tamamen Tamamen opsiyonel diyelim.
olsun.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgimiz. Ben nasıl ezbere biliyorum görüyor musun? <laughs> Burada ne kadar çok Galatasaray var.
Bence en güzel budur.
Nice speech var ya.
Kayınpederin gönlünden geçen yol Galatasaray'dan gider, bunu herkes çok iyi bilir.
Bizim kanımız sarı kırmızı akar.
Hadi. <laughs> Arkadaşlar bir yandan söyleyeyim hemen, tarihe not düşelim. Bugün Trabzon Galatasaray maçı var, derbi var ve tam nişana denk geldi ve damadın ailesi, gelinin ailesi tamamen Galatasaraylı. Damadın arkadaşları, gelinin arkadaşları tamamen Galatasaraylı.
Ben adım Metin Oktay'dır. Zaten Galatasaraylıyım. Bugün de galibiyet bekliyoruz. Umarım olur.
Yangın yeri, buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Yani neden formada elli üç Ömer yazıyordu, elli üç Leyla yazması gerekirken?
Doğru. Doğru.
Olacak. Lütfen.
Hangi?
Peki neden elli üç Ömer'de, neden elli üç Leyla değil?
Ne?
Onu zaten Leyla doğum günü saldı bana.
Biz zannettik ki sen Leyla'ya jest yaptın ve bir Galatasaray forması aldın da ki, Kendi adını yazdırdın zannettik.
evet. Buradan, ama bundan sonra sen sen bundan sonra Rizelisin biliyorsun değil mi yani?
Kütük değişti. Yazacağım.
Kütük değişti. Bundan sonra Rize'nin Rize'nin Çaklı köyünden.
Seni transfer ettiler buraya, haberin olsun. Arda seni buraya Tunağan'dan istedi.
evet,
Mesela kim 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 için <laughs> konuş?
Evet. Nişanın en e, genç çifti oluyoruz.
Evet, çok genç.
Evet, Leyla'nın arkadaşı yanımızda.
E, ismim Mert. Leyla'yı zaten tanıyorum. Ömer buraya geldikten sonra tanıştık. Çok da sevdim. İkisine de mutluluklar dilerim. İkisine de çok seviyorum.
Komik bir yorum da olabilir. Komik gördüğüm bir durumu da anlatabilirsin.
Şu anda Ömer, Ömer'le bana bakıyorlar. İkisi beraber gülüyorlar. Hiç beklemiyorlardı benim burada röportaj yapmamı ama biz yaparız tabii ki.
Leyla'nın neyi oluyordunuz? Hemen geçelim.
Ben aile dostuyum. İsmim Kalender. Kıbrıs'tan selamlar. Ömer Bey gördüğüm kadarıyla çok iyi bir insan. Karakterli, düzgün bir insan. Mutlulukla tabii ki söyleyeceğim kelimeyi
<laughs> Biraz heyecan oluyor. Kamera görünce insanlar ister istemez.
<laughs> Allah tamamını erdirsin.
Çok teşekkür ederiz. Leyla'nın annesi bizlerle, merhaba öncelikle.
Çok mutluyum. Ömer oğlumuz oldu artık. Sevinçliyiz. Allah mutlu etsin. Darısı bütün sevenlerin başına.
Ay, onlara bir ömür mutluluklar diliyorum. İkisi de çok sevimli Leyla zaten. Artık Ömer de aileden oldu. Hepinizin eline emeğine sağlık. Çok güzeldi her şey. <laughs>
Peki podyumun Ee, güzide isimlerinden.
Çok yakışıyorlar. Umarım hep mutlu olurlar.
Ömer oyun oynamayı öğrensin diyecek.
Ona şimdi geleceğim. Özel eğitim vereceğim Ömer. <laughs> sen, sen de biz düğün öncesi bir antrenman yapalım bence.
Olur.
<laughs> Mutlu olurlar umarım. Bir de güzel oynarlar inşallah.
Ablam sayılır kendisi.
Ablam sayılır.
Adına çok mutluyum. İnşallah daha da mutlu olur. Çok mutluyuz ve duygusalız.
Ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Aa, güzeldir. Hayırlısı olsun kardeş. Güzel gözüküyor her şey. Bugünleri umarım mutlu bir şekilde açıp izlerler. Başka da bir diyecek bir şeyim yoktur.
Leyla bizim için çok kıymetli. Yani benim için kardeşten öte biri. Hatta daha biraz önce yüzük takılınca duygulandım yani. Umarım bugünkü gibi her zaman mutlu olurlar. O gülen yüzü hiç solmaz. İkisini de tebrik ediyorum.
Hem mutluyuz hem de üzgünüz.
Peki Ömer'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Onu çok seviyorum. O başka.
Ömer Bey'in abisi değerli Salih Çolak beyefendi. Kendisi de çok büyük bir şarkıcıdır aynı zamanda. Alın buyurun. Sanki şarkı söylemeyin ama olur mu?
Gelecek mi?
<laughs> Yok abi ama dur neler düşünüyorsun yani?
Ama şey, o Gözleri kaşları. <laughs> Mutlu bir yuva kurdular şu an. Temelini attılar. İnşallah daha da güzel olacak her şey. Mutluluklar diliyorum. Kocaman mutluluklar diliyorum. Şu an Ömer'le göz göze geldim. Ben ufak bir şarkıyla
<laughs> Metin abi merhaba.
Teşekkür ederim. İyiyim siz. Mutluluklar diliyorum. Mutlu olmalarını diliyorum. Eminim de iyi olacak.
Evet, yanımızda damadın babası Ahmet Çolak var. Merhaba Ahmet Bey.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum. İstanbul'dan Kıbrıs'a geldiniz. Bizi yalnız bırakmadınız. Allah razı olsun. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Onları çok seviyorum. Hep yanındayım. Dahası sizin başınıza.
Hayırlısı diyelim. Çok ayıp. Ağzım dolu.
Hadi bakalım. Şimdi çeyiz atacağız arkadaşlar. Çeyizle karşı karşıyasınız, gösteriyorum. Yavaş yavaş nişanımızın sonuna geliyoruz. Çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Düğün gibiydi, çok iyiydi. Sürprizlerle doluydu. Bayağı erkek tarafı hazırlıklı, böyle şeyli, organizasyonlu bir şeyler yapmışlardı. Güzeldi, eğlenceliydi. Düğünde görüşürüz arkadaşlar. Esenlikler dilerim. <laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın.